Evet, bugün de Sümela Manastırı'na geldik. Biraz yorucu oldu bizim için de. <laughs> Arabayla başladık. Daha sonrasında dolmuşla. Ondan sonra da yürüyerek geldik. Dış taraftan bakılınca çok güzel görünüyor ama içinde bir restore yapılmış birazcık. Eski tarihi dokusu bozulmuş diyebiliriz. Onun dışında sizlere de göstermeye çalıştık. İyi seyirler. Sağ olun.
4,3 kilometre sonra havalimanı yönüne doğru soldan gidin.
Evet, arabaları otoparka bırakıp buradan daha sonrasına dolmuşlarla devam edeceğiz yukarıya. Kural öyleymiş. Artı otopark parası, artı dolmuş ücreti. Bakalım ne kadar tutacak, en son gün sonunda hesaplarız. Evet, dolmuşa bindik, gidiyoruz. Evet, dolmuştan indik. 800 metre sanırım bir yürüyüş yolu dediler ama öyle yürüyeceğiz buralara.
Öyle bir resim paylaşıyorum.
Dükkanlar, satış yerleri yapılmış. Şöyle.
Yoruldunuz mu gençler?
Birazcık.
Daha yolumuz var.
Sümela'ya gelmek için çok doğru bir zaman değilmiş ama şansımızı denedik. Şu an sağanak yağmur yağıyor. Bize şöyle bir sığındık buraya. Kayalardan yağmur su da geliyor. Neyse, yolumuza devam.
Burası da bir kütüphane olarak görünüyor. Şöyle. Oradan çıkıyor. Evet, burada tuvaletler varmış. 19. yüzyıl.
Ve göklerden gelen ses, sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum diyecektir.
Burada da tarih.
Manastırdaki birçok freskte Hazreti İsa'nın mucizelerine yer verilmiştir. Bunlardan biri Hazreti İsa'nın doğuştan kör olan alaca hastası bir çocuğun yüzüne dokunarak gözlerini açmasıdır. Hazreti İsa etrafına inananları toplayarak bunlardan 12'sine bazı mucizeleri gerçekleştirmesi için yetki verir. Bu sahne de Kutsal Kuşak sahnesi olarak bilinmektedir.
Sümela Manastırı'nın tarihi anlatılıyor.
Yetkilendirilen azizler günümüzde 12 havari olarak bilinirler. Çarmıhtaki Hazreti İsa'nın başı sağına doğru hafifçe büküktür. Sağında annesi, solundaysa Havari Yuhanna resmedilmiştir. Arka plandaysa Kudüs kentini simgeleyen surlar bulunmaktadır. Ayrıca Hazreti İsa Yahudilerin kralı olmakla suçlandığı için Yahudilerin kralı yazan suç yaftasını başının üzerine asarlar. Hristiyanlıkta Hazreti İsa'nın öldüğüne değil, göğe yükseldiğine inanılır. Bunu betimleyen birçok fresk ve ikona vardır. Sahnede Hazreti Meryem ve Mecdelli Meryem'in Hazreti İsa'yı çürümesin diye yağlamaya gelmesi, Hazreti İsa'nın dirildiğini gören ve kaçan askerler, Hazreti İsa'nın tabuttan çıkarak bir ışık süzmesi.
Evet, gezimize devam ediyoruz. Buralarda küçük küçük odalar var. Tamam. Ay, bizimkiler buradaymış. Geldim. Evet, dağlara dumanlar çıkmaya başladı. Resimlerin yüzlerini almışlar. Acaba niye böyle bir şey yapıldı? Tabii ki senelik bir şey ama kaç seneden beri genel olarak resimlerin yüz hatları çıkartılmış. Tabii zamanında yine zarar verilmiş buralara.
Burada yine tadilat devam ediyor. Tablonda silüetler var. Yine Hazreti İsa'nın silüeti burada. Gerçekten bunları buraya nasıl yaptınız zamanında? Rahip odası. Şuralar restore edilmeye devam ediliyor. Buralarda daha sonra açılacak herhalde. Için kapalı. Asya kuş da suyla oynuyor burada. Sen ne yapıyorsun? Aa. Şu anda da Aya Varvara Kilisesi'ni ziyaret ediyoruz. Buyurun.
Şu doğanın güzelliği.
Su sesi de çok iyi değil mi?
Bir de şu kızımın güzelliği.
<laughs>
<laughs> Şuradan da Sümela'yı görebiliyoruz. Harika bir yapıt gerçekten.